Merhaba arkadaşlar. Sayfada da bahsetmiş olduğum gibi rollerin yapımını tamamladım ve burada görmüş olduğunuz gibi çalışmasının kolaylığını sizlere aktarmak istiyorum. Burada normalde sanayide kullanılan tekerlek altı kullandım. Çift rulman vardır. Yatay rulmandır. Ve rulman buradan serbest dönmesini sağlar ve makaranın da serbest dönmesine neden olur. Bu şekilde bağlantıları yaptım ve burada da yine fluğumuzdan geliyoruz. Evet. Şu kısımda da yapmış olduğum fır döndü tarzında ama sağlam. 200 kiloyu, 300 kiloyu çekebilecek bir güçte bir aparat. Ve bu kısımlarını sağlama aldım. Çünkü bu tarzdaki yapıda idi. Yükü taşıyamayacağını düşünerek yeniden dikime gittim. Kalın olmasından dolayı da ikinci bir parçayı eklemek zorunda kaldım. Ve burada da hortumla sağlayarak burada sağlamlama yoluna gittim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın. Evet. Yine açalım yelkenimizi çekerek elimizden. Çok rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde açılıyor. Evet. Tabii bunu tek elle yaptığım için böyle aşağı gitmesi söz konusu oldu. Tekrardan evet. Gayet yağ gibi açıldı yelkenimiz. Çekelim. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Ya ağlıyor çocuğu, arabaya koyuyor. Dolaştırıyor ki. Dolaştırıyorsun, ağlıyor.